Tecem merhabalar. Senin sorduğun 3 soru vardı. Onları hemen çözelim kızım. A ve B birden farklı pozitif tek sayılar olmak üzere, yani derecelerimiz birden farklı pozitif tek sayılar olmak üzere, limit x giderken eksi 1'e 1 artı kök a'ncı dereceden kök x bölü 1 artı b'nci dereceden kök x'in değerini sormuş bize. Şimdi ben bu eksi 1'i yerine yazdığım zaman kızım üst tarafta 0, alt tarafta 0 gelecek. Hatırlarsan biz 0 bölü 0 belirsizliğini gördüğümüz zaman pay ve paydanın türevini alarak belirsizliği ortadan kaldırıyorduk. Önce payın türevini alalım. X'in üzerinde 1 var. 1 bölü a deyip kökü aynen yazıyorum. X'in üzerine a ile 1'in farkını yazıyorum kızım. Alt tarafa geçtim. Yine burada 1 var. 1 bölü b diyorum. Kökü aynen yazıyorum. B'inci dereceden dedik. B'den 1'i çıkardık. X üzeri b eksi 1 oldu. Burada artık ifademiz buna dönüştü. Tekrar x yerine eksi 1'i yazdığımız zaman eksi 1'in çift kuvveti olacak artık bu. A sayısı tekti. 1 çıkardığımız zaman çift oldu. Eksi 1'in çift kuvvetinden burası 1 gelecek. 1 olarak dışarı çıktı. O halde üst taraftan 1 bölü a geldi kızım. Alt tarafta yine eksi 1'in çift kuvvetinden 1 geldi. Burada da 1 bölü b vardı. Şu şekilde oldu bu kısım. Ters çevirip çarparsak da b bölü a olacak. Aslında burada uyguladığımız yöntem pay ve paydanın türevini almak. Gelelim ikinci soruya. X giderken eksi 1'e x kare eksi 1 bölü ax kare artı bx artı c ifadesi bir l sayısına eşittir. Burada l'nin özelliği sıfırdan farklı olması. Dikkat edersen eksi 1'i yazdığımız zaman pay kısmı 0 geliyor. Demek ki bu sıfırdan farklı geliyorsa payda da 0 geliyor. Ve sadeleşince l gibi bir sayı veriyor. O halde ben x yerine eksi 1'i yazdığım zaman payda da a eksi b artı c dediğim arkadaş demek ki kızım 0 oluyormuş. Burada soruda bana a ile c'yi zaten vermiş, 6 demiş. O halde 6 eksi b eşittir 0. B sayısı da buradan 6 gelecek kızım. Üçüncü soru. F gerçek sayılarda tanımlı ve sürekli bir fonksiyon olmak üzere f fonksiyonu 2 birim sağa 1 birim yukarı ötelenince gx fonksiyonu çıkıyormuş. Şimdi gx fonksiyonunun türemesine bakalım. F'i diyor 2 birim sağa ötele. Hatırlarsan sağa ötelerken biz şöyle yazıyorduk. 2 birim sağa öteledik. 1 birim de yukarı öteleyince g fonksiyonu geliyormuş. F'i 2 birim sağa öteledik. 1 birim de yukarı öteledik. G fonksiyonunu elde ettik.
Soruda verilen şey h fonksiyonunun reel sayıda sürekli oldu. Şimdi h fonksiyonu sürekli ise kritik noktada da şu eşitliği sağlamak zorunda. Yani 2'nin sağından giderken hx eşit olacak limit x giderken 2'nin solundan hx olacak kızım. Burada da 2'nin sağı dediğimizde 2'den büyük değerler için zaten şunu kullanıyoruz. Demek ki buradan gelecek ifade g2. 2'nin solu dediğimizde de bunu kullanıyoruz. Buradan gelecek ifade de f2. Bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Bu ikisi birbirine eşitse bu değerleri bir düşünelim. G2 değeri şurada x yerine 2 yazılarak bulunabilir. G2 değeri x yerine 2 yazdığım zaman f0 artı 1'e eşit olacak. Benim burada kesin olarak bildiğim şey aslında f0 artı 1'in f2'ye eşit olduğu. O halde biz şöyle yapalım. F2 artık f0 artı 1. Şu f0'ı karşıya şutlarsam f2 ile f0'ın farkı da kızım 1 olacak. Kesin cevap bu. Gelebilecek. Zaten bu da Adana'da var. Umarım anlamışızdır. Hayırlı akşamlar.